Menemenspor kariyerimizin ikinci bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün uzun bir aradan sonra kariyere tekrardan devam ediyoruz. Ufak tefek ara verdim, kusura bakmayın diyorum. Evet, en son Menemenspor bölümünü izlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz. 3. ligden başladık. 2. lige getirdim bu takımı ve 2. ligde de inanılmaz takım kurdum arkadaşlar. Göstereceğim sizlere. Hazır mısınız? Evet, kadromuz bu. 2. ligden Süper Lig'e yükselmek için bu takımla mücadele edeceğiz. Potansiyel oyuncularımız var. Morales'imiz tecrübeli 72 overall. Burada oyuncularımız var. Potansiyel olarak dediğim gibi çok ciddi bir yatırım yaptım potansiyellere. Şöyle göstereyim. Yani potansiyel var ama gelişebilecekler mi? Gelişimleri çok zayıfmış bu arada. Ben bunu şu an fark ettim. Evet, biraz zorlanacağız ama umarım bir üst lige çıkarız arkadaşlar. O zaman hazırsanız kariyerimize başlıyoruz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olarak destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Hadi bakalım. Şunu da şuraya alayım. Hiçbir şey, çok bir şey değişmiş. Değişecek. Yani şu an bir sonraki maçtaki hangi rakibimizle oynayacağımızı göreceksiniz. Oh maşallah, kırmızı kart sakatlıklarla başladık. Kaleci yokmuş. Şu an fark ettim. Ramos gel bakalım. Gerçi testi de olur. Ha pardon, bu defansif orta sahaymış. Ramos gelsin. Bu arada ofansif oynuyorum. Onu değiştirmem lazım. Farkındayım. Bu şekilde zor işimiz. Ramos. Joaquin Ramos. 52'li kaleciyle kazandık yalnız. Bunu benim dengeliye almam lazım. Dediğim gibi Buzfane gel. Yalnız 2 gol attın. Bak gözüme girin, 95 dayanıklık var. Bu arada ben bu takımı bir önceki bölümün sonundan hemen ayarladım takımı. Ama o videoyu çekeli, yani o takım, bu takım kuruldu daha doğrusu ve o videoyu bitireli. Neredeyse bir hafta oldu ve takımı unuttum abi, yalan yok. Bosfane kardeşim, sen de oynayacaksan oyna, oynamayacaksan bize mesaj at. Uğraştırma bizi işte. Çık kenara gel. Abi potansiyellerimiz var dediğim gibi, umarım bunlar işe yarar. Burada kim oynuyordu lan? Sen mi oynuyordun? E sen gel bari. Gerçi Ramos 2 attı ama neyse hadi bakalım. Menemenspor'a karşı Fırat Aydın attı. Oscar Romero attı. Amacımız zaten ligde kalmak gerçi. Doğru ya, ben üst lige hedef koymadım ki. Kim koydu oğlum üst lige hedef? Mehmet Kurt çık. Testa gel. Fena iyi oyuncularımız yok dediğim gibi potansiyelli ama onların gelişiminden önemli. Oo, Çorum'u yendik bu arada. Çorum nasıl? Çorum çok da yüksek değilmiş zaten. Çorum bizim ayarımızdaymış. Dediğim gibi ilk sezon hedefimiz burada kalmak. Ama daha sonrasında neler olur bilmiyorum. Başka takımda da geçebiliriz belki. Gerçi geçme niyetim yok şu anda. Menemenspor ile gerçekten güzel bir bağ kurduğumu düşünüyorum. Bu arada arka planda Menemenspor'a göre ayarladım. Güzel bir rebuild videosu çektim. Siz bunu büyük bir ihtimal şu anki videoyu Perşembe günü izliyor olacaksınız. Rebuild'i de Cuma gününe yetiştirmeye çalışacağım. Ayarlamaya çalışacağım daha doğrusu. Yetişeceğini düşünüyorum.
Guerrero genç miydin? 40. Ha, sen bizim tecrübeli oyuncu. Ramos sen gel şu Suk'tan. Suk'tan git. Suk'tan git. Ramos gel bakalım koçum. Ramos'um benim. Joaquin Ramos. At bir tane. <laughs> Ah be oğlum olmadı be. Sağlık olsun arkadaşlar. İyi başladık yalnız. İyi başladık. Kötü değiliz. Playoff potasındayız hala şu anda. Joaquin Ramos. Uçacak bu çocuk. Uçacak. Yeni bir Jesus Navas havası sezdim kendisinde. Demetrugi, Eric Peters tecrübeli stoperimiz de attı. Demetrugi de Kıbrıs'tı. Genç oyuncu yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle bir daha göz atalım. Oo, evet. Takımımızın zaten yıldızı o mu? Yani o değilmiş abi. Yalnız oğlum gelişimleri bir tık az. O da tabii ki bizim Menemenspor'un altyapısından kaynaklanıyor abi. Yani bu arada videonun altına aklıma gelmişken yazayım. Bu arada attık 5 tane güzel oldu Giresun'a. Zerato, Rivazillo veya o tarz genç oyuncuları alıp da yedek kulübesine bekletip gelişip yani mesela Zerato'nun değeri 1 milyonken 15'lik teklif geliyor. Bu tarz şey yapabilirim. Yazanlarınız da bayağı var. Ama ben o tarz bir transfer hilesi oluyor açıkçası arkadaşlar. Bu bug gibi bir şey. Çok basitleştirecek kariyeri. Bizim amacımız burada yani çok rahat bir şekilde ilerleyip lay lay lom yapıp geçmek değil. O yüzden o tarz oyuncuları almayacağım. Almayacağımı da söylemiştim daha önceki videolarda. Yine söylüyorum. İşimiz burada biraz daha rekabetçi bir ortam oluşturup burada oynamak. Ramos seni kestiğim için üzülüyorum ama yapacak bir şey yok. Burada çok daha iyi oyuncu var. Diaz'ı da buraya çektik abi. Biz bu tarz takımlarla iyi baş ediyoruz. Giresun'u yendik. Az önce kimi yenmiştik? Neyse hatırlayamadım. Ah be oğlum de 9 kişi kaldık. Okey abi. Yani çok kırmızı kart görmeyelim çocuklar. Zaten ha, kupa maçı mı gelmiş? Yani kupa maçı. Kasımpaşa yeneriz be oğlum. Ha? Kasımpaşa yener miyiz? Sugden attı. Aa lan ilk maç yapmışız zaten, ben fark etmedim. Güzel. Kupada elendik. Önümüz açıldı diyebiliriz. Sol beke hemen genç oyuncumuzu alalım buraya. Bozfan yerine hemen Ramos'u çekeceğiz abi. Ramos bu sezon oyuncusu arkadaşlar. Belli oldu yani. Ramos. O yok. <laughs> Ramos da kurtarmaz biz bu saatten sonra. 3-0 Uşak bizi tokatladı. Bizim kalecimiz var mı? Oo, teklifler geldi evet. Ramos sen şuraya gel. Morales geldi. Tekliflere bir göz atalım hemen. Potansiyel oyunculara teklif gelmemiş abi. O zaman devam ki. Eyüp. Bosfane. Guerrero. 41'lik Guerrero. Evet. 41'lik kurt. Maşallah diyoruz. Lan oynamıyorum oğlum seni. Ramos geldi ilk 11'de. Anasını sattım. Bir maç oynuyor, 4 maç yok. Hayırdır kardeşim. <laughs> Morales. Morales bu ligi delecek abi. Bu ligin tecrübesi olsun diye aldık. Bu ligi gelsin, delsin, geçsin. Gelsin, delsin, geçsin.
Morales. Overall'ına güvendik, yaşına güvendik, tecrübesine güvendik. Şu ana kadar da güvenimizi boşa çıkarmıyor Morales. Stoper'de hemen buraya bir Belen alalım. Ramos oynayacağım abi, kusura bakmasın. Beklesin o da kenarda. Morales yine attı. Hüsamettin attı 3 puan. Çok iyi gidiyoruz Menemen ile. 32 puan ile şu anda ikincinin 3 puan arkasındayız. Ne 5 puan ya? Hadi Ramos. Morales. Costantino Testa. İsmini zor okudum reisin. Orta sahamız. Oo, biz Mahmut Tekdemir oynatmıyor. Aa, Testa mı daha iyi, Kurt mu daha iyi? Hemen bir göz atalım. Abi Testa çok daha iyi. Çok daha iyi oğlum Testa. Testa kaldı. Bosfani Ramos. 62, 62, 73. Abi şu istatistiklere bir göz atayım ben arkadaşlar. Testa Ramos 5 gol 1 asist. Bosfani zaten topa çıkmadı. 2 gol 1 asist. Yok. Ramos'ta devam abi. Ortalaması çok daha iyi. Victor Morales. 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 Manisa'dan rövanşı aldık abi. İlk maç bizi yenmişlerdi. İşte bu. Ligin ikinci yarısı geçmişti bu arada. Kaç dakika oldu? 7 dakika oldu. Biz bu sezonu burada bitiririz arkadaşlar. Hadi bakalım. Bolu'yu yenelim bir çocuklar. Çok iyi bir seri yakaladık. Olur. Beraberlik okey abi. Kaybetmediğimiz her maç bizim için çok çok önemli. Biz daha 3. ligden yeni çıkmış bir takımız. Bunu unutmasın hiç kimse. Yani bir anda üst üste ligler tırmanmak çok büyük başarı. <laughs> İstanbulspor. Evet. <laughs> Bu takım zor. Buna bir şey diyemem arkadaşlar. Taylan Antalyaları var zaten adamların. Gerçi Taylan çok yüksek değil ama ortalama olarak bizim takımdan daha yüksekler. Bizim takımın yarısı yüksek, yarısı potansiyelli. O yüzden biraz sıkıntı çekebiliriz. Bu arada stoper Sasha'yı alalım. Başka kimseyi değiştirmeye gerek yok abi. Gel. Paramızı merak edenler varsa da şöyle bir çekeyim. Morales, Morales, Mahmut Tekdemir. Tecrübeler konuşuyor bugün. 42-42 abi. Üst lige çıkarsak çok iyi olur. Ama çıktığımız gibi düşeriz ve o bismillah. Hadi bakalım. Şimdi operasyon çocukları. Bosfani seni forvete çekeriz. Forvet oynuyor mu lan Ramos? Oynamıyor. Sen oynamıyorsun. Sen oynamıyorsun. Guerrero gel koçum benim. Gel Guerrero benim. Hadi Guerrero. <laughs> Guerrero benim. Mahmut benim. Hakikaten yaşlılar. Yaşlar değil mi? Yaşlar yanlış oluyor. Ayıp oluyor. Tecrübelilerimiz bugün.
Karakterlerini ortaya koyuyor. Tabii Morales'in eksikliğini bayağı hissedeceğiz. Guerrero ne kadar iyi olsa da bir Morales etmiyor arkadaşlar. Biz zaten niye oynatmadık ki onları oğlum? Bir maç cezalı adamlar. Biz sanki bütün ligi oynatmayacağız gibi çıkardık hepsini. Vay anasını. Gel abi. Bodrum Spor. Ramos. Sessizsin bu aralar. Tamamdır abi. Ramos kenara alma zamanı gelmiş demek arkadaşlar. Ah 45-51 puan fark açılıyor. Boz. Fane gel bakalım. Devam abi. Erzurum maçı. Rahat bir galibiyet istiyorum diyecektim. Sasha. Ah be oğlum. Beraberlik olmadı be. 59 defansları var abi. Erzurum'u yenmemiz gerekiyordu. 46-54 playoff'la yani 7 puan fark var. Erzurum'u yensek 10 puan olacaktı. Rahatlayacaktık. Ümraniye'yi yenebilir miyiz? Yenebiliriz abi. Niye yenmeli? Morales. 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 Hadi oğlum be. Süper Lig gelir mi? Oğlum Altınordu senin ne işin var orada? O 72 kim lan bunların forvetleri? Mesut Uslu. Vay anasını, Mesut'a bak sen. Ha, Mahmut Tekdemir. Kurt gelsin. Giresun. Çok zor. Çok zor. Çok zor. İlk maç yendik ama ikinci maç olmayabilir. İkinci maç olmayabilir. Bizden güçlülermiş. Biz ilk maç Giresun nasıl yendik onu ben de anlamadım. 3-1 devirdik. Ve Giresun bayağı zayıf. Oğlum Giresun nerede lan? Aa lan Giresun kupa maçı mıymış? Allah Allah. İlginç. Kupadan Kasımpaşa eledi oğlum bizi. Ramos gel. Haydi Ramos. Oğlum 10 kişi kalmayın be. Ah. Üst üste puan kayıpları yakışmıyor bak çocuklar. Kendinize gelin. Eric Peters kırmızıyı gördü. Belen gelsin. Mahmut Tekdemir gel bakalım buraya. Göztepe de zorlu be abi. Joaquin biz ilk devre topladığımızla kalacağız arkadaşlar. Olur abi. Bir ümitlenmiştim ama şu anda tekrardan ümitlerim yerin altına girdi sayılır. Victor Diaz da sakatlandı. Sağ bekimiz dökülmeye başladık abi. Demitro'yu sen gel. Ligde kaç maç kaldı bu arada? 1, 2, 3, 4, 6 maç kaldı. Çok çok kritik maçlar var. Ulan Uşak bizden zayıfmış oğlum. Biz Uşak'ı nasıl kaybettik ya? İşte bu abi, biz Uşak'ı nasıl 3-0 kaybettik? Allah kahretsin, ilk maç ben hiç farkında bile değilim. Uşak güçlü dedim bir de ya. Uşak zayıfmış oğlum ya. Allah Testa da gitti. Neyse. Şimdi Kurt'u buraya aldık. Başka önemli eksiğimiz Diaz eksik. Diaz çok sıkıntı ya. Diaz'ın gelmesi lazım abi ya. Morales. Mehmet Kurt. 2-0'da kal çocuklar. <laughs> İşte bu, Eyüp'ü yendik. Bu çok çok önemli bir galibiyetti. Pendik Ligi kazandı. Hala playoff'a kalmayı garantiledik mi? 18-36 maç var. Tam garantilemesek de garanti sayılır neredeyse arkadaşlar. Ben buna garanti derim arkadaşlar.
Eksiklerimizden dönen var mı? Peter dönmüş. Belen'in yerine gel. Başka Sukten Ramos tamam abi. Başka hazırız. Hadi bakalım. Kocaeli. Kocaeli. Mehmet Kurt. İşte bu 3-1 bir galibiyet daha. Bir galibiyet daha. 58 yok üstlük. Mümkün. İmkansız değil bu arada. Hala ihtimalimiz var. Yani Altınordu'nun 3 maçını kaybettim. Biz 3'te 3 yaparsak ikinci ligdeyiz. Yani daha doğrusu Süper Lig'deyiz. Ama playoff'u garantiledik. Bu bizim için çok büyük bir başarı arkadaşlar. Ufaktan donduysa kusura bakmayın. Şu anda ufak bir donma var. Şu anda farkındayım. Hoppa donma. Güzel. Bu arada burayı izleyen varsa yorumlara o papa yazsın. Donma var yazsın, donma. Güzel. Sakarya deplasmanı 3 puan Menemen'in. 3 puan Menemen'in. İşte bu. 3 yumurtalı galibiyet. Ah be, Altınordu kazanmış. Ulan sonda çok iyi gaz yakaladık ama yetmedi. Oğlum Diaz öldü mü lan? Diaz ne oldu? Diaz gel oğlum, sen acil lazımsın bize. Belen işte zaten Testa vardı. Kurt daha iyi gözükse de Testa'nın daha yüksek olduğunu farkındayız. Yaşlar Birliği'ni yenecek misiniz lan? Oğlum 10 kişi kalmışlardı yarım saatte be. Yenerdik bir. Ah. 13 dakika olmuş, çok güzel. Altınordu maç öncesi gelelim istatistiklere. Morales. Kaç yaşındaydı lan Morales? Bakacağız şimdi. 21 gol 14 asistle ikinci ligi yok etmiş abi. 35 gol katkısı. Onun dışında 5 gol ve 5 asist yapan hiçbir oyuncu yok. Sedat Şahintürk 4 gol 5 asist. Testa 4 gol 3 asist. Dimitro 3 gol 3 asist. Terzi çok iyi oynamış. Oynadığı sürede kalecimiz idare eder. Tek oyuncuya bakmışız. Zaten hedefim, amacım da buydu daha doğrusu. 38 yaşına para verdik. Parayı bayıldık daha doğrusu kendisi. Gerçi çok para vermedik de. Risk aldım birazcık. Riskimizi tuttu diyebiliriz abi. İstediğim başarı geldi mi? Geldi. Evet, Altınordu zaten 5-1'lik galibiyetiyle de hak etti üst lige çıkmayı. Mehmet Uslu kaçtı bu arada. Maç öncesi bakmayı unuttum ya. Tüh. Evet, ligi 5. bitiriyoruz ki 3. ile aramızda 1 puan fark var. Yani bu da bizim için ilk 3 demek çok çok iyiydi. Mehmet Uslu 41 gol. Evet, bu adam sağlam bir oyuncuymuş arkadaşlar. O da belli oldu. Altınordu güzel bir potansiyel çıkarmış büyük bir ihtimalle. İstanbulspor var. Biz galiba Tuzlaspor'la eşleşmiş oluyoruz. Aynen. Benim hatırladığım kadarıyla da öyleydi zaten. Ama Peterson sakatlanması olmadı. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Evet. Çok güzel buldum bu taktiği. Dengeli basınçlı. Tuzla eleyebiliriz abi. Tuzla eleyebiliriz. Fark yemeyelim. Şu tuzla eleyebiliriz. Morales atar mısın bir gol? Atmadı, ne olsun. Kendi sahamızda. Onlar gelecek oğlum. Menemene gelecek onlar, menemene. Bana bana yeneceğiz onları. Bana bana. Bandıra bandıra. Ekmek bandıra bandıra. Hadi bakalım. Hadi Morales.
Ah o. Oo 3-2. Ah geliyordu az daha ya. Evet, Menemen Spor'la ilk sezonumuzda çıktığımız gibi ikinci ligde üst lige playoff'larla üst lige çıkamadık. Bu da bizim için bence çok büyük bir başarıydı arkadaşlar. Tuzla Spor bu arada çıktı galiba. Evet, bu bölümünde yavaştan sonuna geliyoruz. Yeni sezonu bir geçeyim bakalım ne var ne yok göreceğiz. Yeni lige kimler gelmiş kim... Evet. Şanlıurfa geldi, onu görüyoruz bir tek. Üstten kimler düştü onları merak ediyorum. Buraya kadar izleyip de zaten like atmayan ve kanala abone olmayan yoktur ama varsa da abone olup like atarsa sevinirim arkadaşlar. Evet. 16 dakika, ufaktan 15 dakika geçti, kusura bakmayın. Mbappe yılın oyuncusu olabilir abi, olabilir. Normal şeyler bunlar. Geçtik. Yönetim memnunsa ben de memnunum abi. Çok güzel. Evet ama bana ligi üst lige çık falan deme. Eyvallah eyvallah. Hocam bir 300-500 bir şeyler ateşler misiniz? Eyvah eyvah. Oh, forvetimiz emekli olmadı arkadaşlar. Morales 68. Bu sezon daha götürebilir bizi. Yalnız hiç teklif gelmedi be. Eyvah eyvah. Altyapıdan çıkanlar da yalnız. Kim çıktı ki oğlum altyapıdan? 52'lik 18 yaşında 17 yaşında. Eyvah eyvah. İşimiz çok zor. Şöyle bir ilerleyelim. Örnek Morales tamam. Transfer teklifi gelecek mi ona bakıyorum arkadaşlar. Gelecek de ne kadar gelecek? Oo evet. Burada bittik arkadaşlar, evet. <laughs> Menemen Spor kariyerimiz burada galiba çöküşe geçecek. Bu sezondan sonra takım değiştirebiliriz. Evet. O zaman görüşmek üzere. Kapatabiliriz artık.